Merhaba arkadaşlar, ben Elma Gaming T R'den Sezer. Elma Gaming T R'nin bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu bölümümüzde birlikte hayatta kalma modu oynayacağız. Benim de ilk hayatta kalma modu deneyimim olacak. Ben de ilk kez hayatta kalma modu oynayacağım. Beraber e, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Kimi zaman saçmalayacağız, uğraşacağız. Bakacağız artık arkadaşlar. Ben de çevremden duyduğum kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bakalım birlikte neler yapabileceğiz. Evet arkadaşlar, başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, Eyüzü Besmele'mizi çektik ve yeni dünyamızı yaratıyoruz. Arkadaşlar, dünyamızın ismi Elmaland. Oyun modu hayatta kalma ve yeni dünyamızı yaratıyoruz arkadaşlar. Zemin inşa ediliyor. Bakalım karşımıza nasıl bir dünya çıkacak. Ee, umarım eğlenceli bir video olur. <coughs> Evet arkadaşlar, dünyamız geliyor ve geldi. Evet, yine bol ağaçlı bir dünya arkadaşlar. İlk işimiz ağaç kesmek olacak sanırım. Evet, herhalde öyle olacak. Öyle olması gerekiyor. Bu çukurda ne demeyeceğim, içine girmeyeceğim arkadaşlar çünkü kaybolabilirim. İlk işim ağaç kesmek. O zaman başlıyorum ağaç kesmeye. Allah. Arkadaşlar çok lag var. Kusura bakmayın. Şuradan bir yerden başlayayım ağaç kesmeye ben. Fazla zaman kaybetmeyeyim. Hemen başlayayım. Ağaçları dönüştüreceğiz ve ev yapmaya başlayacağız. Oduna dönüş. Pardon arkadaşlar, tahtaya dönüştüreceğiz. Ne odunu? Zaten odun kesiyoruz şu an. Odunları tahtaya dönüştüreceğiz ve onlardan bir ev yapacağız. Sığınmak için geceleyin. Gece olmadan bitirsek iyi olur. Evet, altı tane ve sekiz tane odunumuz oldu şu an. Evimizi yapmak için de uygun bir yer bulduğumuz zaman yapmaya başlayabiliriz evimizi. Evet, on bir tane oldu. on iki. Havada duran odunları kesiyoruz arkadaşlar ve baltamız olmadan artık nasıl kesiyorsak gördüğünüz gibi kesiyoruz yani. Sonuçta bir oyun. on beş. Bir de mantar bulduk. Ne işe yarayacaksa. on beş tane odunumuz oldu. Bir yirmi yirmi beş tane olsa yeter sanır, yeter sanırım. yirmi beş otuz tane olsa yeter.
on dokuz tane oldu ve yirmi. Biraz daha keselim. Şuraya suyun kenarına kurarız arkadaşlar. Şöyle şuraya bir yere. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. yirmi üç tane oldu. Arkadaşlar ElmaGaming T R e, ismini duymamış olabilirsiniz. Daha YouTube, e, YouTube'da tanınmadık çünkü daha e, yeni açıldık. Amacımız eğitici video, öğretici video çekmek. Bizi YouTube adresinden takip edebilirsiniz. YouTube'daki videolarımızı izleyebilirsiniz. Ee, ve Facebook adresinden de bizi takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an otuz bir tane ve otuz iki tane ağacımız, e, oldu. Odun oldu. Artık evimizi yapmaya başlayalım. Ama ilk önce, e, bunlarla böyle ev yapmayacağız. Bunları, e, oduna çevireceğiz arkadaşlar. Evet, çevirelim. Evet, bakalım kaç tane odun çıkacak. Sınır altmış dört. altmış dört, altmış dört kaç tane oldu? iki tane altmış dörtlük odunumuz var. Bakalım neler yapacağız. Evet arkadaşlar, nereye kursak evimizi? Şöyle düzgün güzel bir yer olsun diyeceğim. Zaten her yer şu an düzgün. Şuraya bir yeri kuralım. Şurası olsun işte. Hı, tamam iyi. Horozlar morozlar, tavuk mu ne işte. Şurası iyi. Başlayalım arkadaşlar kurmaya. Fazla büyük bir ev olmasın. Horozlar evimize giriyor. Şunları bir kovalayayım. Hoş hoş lan hoş. Ay hoş lan. Hoş hoş git. Pardon, hoş köpeklere deniyordu. Sana ne diyeceğim? Gulu gulu gulu. Lan git git. Lan lan. Anam gitmiyor. Heh, öldü. Kaç kaç. Gulu gulu. Hoş hoş hoş. Ay hoş lan. Heh. Evet. Çevremiz horozlardan temizlendi. Görev başarılı. Derken bir horoz daha geldi. Lan git demedim mi lan size? Lan git lan lan git. Git lan. Arkadaşlar çok zaman kaybettik bunların yüzünden. Lan git lan. Ne senin sizden çektim be. Oh geberdi.
Arkadaşlar bugünlük, e, sizlere bu videomda sadece evin duvarlarını yap-, yapacağım ve sonra size veda edeceğim. Devamını diğer videoda göstereceğim. Diğer videoda devam edeceğiz. Ee, ilk önce şöyle bir dışarıya çıkayım ben. Ya duvarların üstüne çıkayım, oradan daha iyi yaparım. Evet, şöyle çıkayım arkadaşlar. Şöyle. Odun bitti. Kalan oduna devam ediyoruz. Tekrar üstüne çıkayım evin. Nereden çıkacağım ya? Evet, şuradan çıkayım. Evet arkadaşlar. Şöyle elli tane odunumuz kaldı. Niye zıplıyor lan bu? Heh. Evet arkadaşlar. Sanırım bu kadar yükseklik yeter. on yedi tane kaldı. on altı tane. Artık çatıyı kapatayım şöyle. Hay Allah ya. Hayatta kalmamada arkadaşlar gerçekten çok zor. Evet, şöyle kapatıyorum. Odun bitti arkadaşlar ya. Of. Arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar yapabildim. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük, e, videomuz bu kadar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.